Selamünaleyküm arkadaşlar. Kaçak nerede? Burada arkadaşlar bir tane kaçak tip çektim. Şu an çok heyecanlandım. Uzun aradan sonra kaçak kuşla uğraşmak. Gel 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 gel. Çok aç arkadaşlar. Hem de kara yani ha. Gel gel gel. Ve bence bugünün işte bizim baskılar gitti oraya. Gel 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 gel. Yatık. Hem de eğer var ya bu kuş dişiyse erkeğimiz boşta biliyorsunuz arkadaşlar. Umarım dişidir. Şu kara şallımız boşta çünkü. Şöyle iki takım kara şallı olmuş olacak nasip olursa. Gel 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 gel. Kuş zaten burada konuktu. Ben kuşları uçuruyordum. O ara geldi hayvan zaten. Ben fark edene kadar kuş şöyle karşıya gitti arkadaşlar. Karşıdan tekrar kalktı, gelip buraya inemedi. Oraya gitti. Tam videoya başlayacaktım. Oradan kalktı, buraya geldi şu an. Bakalım kısmetli miyiz değil miyiz? Ben de merak ediyorum. Gel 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 gel. Ben şu baskaların yanına gitmek istiyorum. Şurada videoya devam edeyim. Kalkın lan siz de buradan. Hadi. Kamiller. Arkadaşlar şöyle bir açı düzenliyorum. Gel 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 gel. Kümesin üstüne doğru. Bakalım. Bu hayvan yorgun. Yabani de geldi. Yabani. Git buradan. Gel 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 gel. Bu arada bizim şallının da kanadı gelmiş. Ben fark edene kadar hayvan yukarıya çıkmış. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel gel gel. Gel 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 gel. Burayı sevdim. Bu açı çok güzel arkadaşlar. Manzaramız da net çıkıyor. Ha aman tip. Düşeceksin oğlum. Sen manyak mısın? Psikopat mısın? Bu da gitmiş neyle eş almış aslında biliyor musunuz arkadaşlar? Bizim daha yavru olan küçük çikolata tipimiz yok mu? Hayvan daha neyin ne olduğunu bilmeden kendine manita yapmış. Benim hiç haz ettiğim şeyler değil. Çünkü hayvan daha küçük, daha tüyünü dizmedi. Kalkmış onu kendine eş etmiş beyefendi. Kalk yukarıya çıkın. Sizi görsün en azından. Tip soyu burada da var desin yani. Burada da benim sağlam soylardan olduğunu görsün ki bir an önce gelip buraya insin. Bak benim çikolata yavru orada arkadaşlar. Kapının ağzındaki. Gel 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 gel.
Gel gel. Evet arkadaşlar. Tipleri görürse bence daha çabuk gelir. Çünkü tip kuşu biraz çok böyle nasıl söyleyeyim arkadaşlar. Harbiden ve harbiden damar yapan cinsleri olanlar var ve yavaş yavaş yürümeye başladı. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar. Bence gelme ihtimali biraz daha yükseliyor. Bu arada arkadaşlar destek olmak için videoya yorum yapmayı unutmayın. Sizlerden ricam. Uzun zamandır güzel yorumlar alamıyorum. Gel gel. Aa, tip gitti bir sefer onun yanına ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok ya. Tipin buraya gelmesi lazımken gördün mü? Bizim enayi kuşlar gitti oraya. Şimdi geldi, sinirlenme. Hadi bakalım. Nasıl yapacağız? Bak şimdi. Bizimkiler bir anda inip kalkıyor. Bu hayvan korkar. Gel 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 gel. Gel oğlum sen buraya gel gel. Sen gitmişsin oraya, şuraya baksana ya. Tipte mi kalktı acaba? Diğeri yoksa bacağının arkasına mı girdi? Şimdi aa bak karşıya gitmiş hayvan. Gel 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 gel. Geldi. Nereden çıkacak? Burada. Ve sette arkadaşlar süper. İstediğim buydu. Gel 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 gel. Gel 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 oğlum. Ötme ona, sakın öteyim deme bak. Bu hayvan çok aç ve çikolatayla karadan çıkma arkadaşlar. Gel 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 gel. Bu arada bizim enayi de kalktı. Gel gel. Gel gel. Direkt kümese dalacak. Susamış da olabilir. Gel. İşte benim aradığım özellikteki tip. Gel bebeğim. Gel gel. Direkt kümese gir. Hadi oğlum. Yem atamıyorum çünkü ürkecek diye korkuyorum. Bizim canavarları biliyorsunuz arkadaşlar. Gel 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 gel. Yere indi mi olay biter. Yere indi mi olay biter. Evet. Evet. Şöyle şu anı ölümsüzleştirelim ve Bismillah diyelim arkadaşlar. Kuş yerde. Çok güzel de bir kuş. Maşallah maşallah ama erkek değil sanki. İnşallah dişisindir ya. Sakinleşsin arkadaşlar. Biraz sakinleşmesi lazım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Biraz sakinleşmesi lazım. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hayvan ne kadar sakinlerse o kadar daha çabuk adapte olursun arkadaşlar yakalamaya. Ve rüzgar aşırı derecede şu an. Gel gel gel. Şunu yavaş yavaş yanıma çekiyorum arkadaşlar. Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, kuş şu an burada. Şöyle iyicene gelsin. Güven sağlıyorum. Gel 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 gel. Çok aç çünkü. Bak şimdi. Onu o kenara sokacağım. Bak diğer tip de onun üstüne. Gel gel gel. En sevdiğim an bu an işte. Ölümsüzleştirdim bu anımı da. Bugün de koydum arkadaşlar ve kendimi tebrik ediyorum arkadaşlar. <laughs> Böyle güzel bir tip. Aman ne kalktı? Ha, bizim yavru beyaz değil. Gel. Gel kızım gel. Evet arkadaşlar, şöyle bir önce kendimi bir düzelteyim. Kuşumuzu bir düzelteyim. Ve ondan sonra videomuzun devamına geçelim. Bütün kuşlarımız şu an açık. Efsaneler. Maşallah. Arkadaşlar sevindim ya. Uzun zamandır kaçak yakalamıyordum. Bir de kaçak, istediğim kaçak olursa gerçekten ve gerçekten kümesde uzun zamandır biliyorsunuz. Şöyle güzel bir dişimiz. Bence fena değil arkadaşlar. Kafasında beyazlığı var. Dediğim gibi bu kuş, bu kuş mavi ile kırmızı çıkması arkadaşlar. Doğru. Mavi ile kırmızı çıkması ama olsun. Benim dişiye ihtiyacım var. Bu kuş da artık bizim sansürden. Fena değil. Ama çok zayıf arkadaşlar kuş. Ben bu kuşu karantinaya atacağım. En az bir hafta karantinada kalması lazım. Şu an çünkü çok riskli dönemlerdeyiz biliyorsunuz, tüy dönemi. Eğer dişi çıkarsa olsun, buna vuracağım. Geç bakayım oğlum sen yerine. Seni direkt kümese salmak isterdim fakat hayır. Bu kuş hasta arkadaşlar. Bunu şu an geçici olarak şuraya koyuyorum. Güzel oldu. Ve heyecan, atraksiyon. Bu da son tip yavrumuz arkadaşlar. Çirkin verdi biraz. Ana baba bunlar. Tip bu arkadaşlar. Ne olacağı belli olmuyor. Mükemmel ötesi şallı kuşların altından çıkanlar bir veya iki ağız tüy değiştirdikten sonra tipler ondan sonra kendine gelmeye başlıyormuş. Tabii ben öyle bilmiyordum ilk etaplarda. Direkt bu şekil şallı olarak çıktıklarını biliyordum arkadaşlar. Meğer öyle değilmiş. Bu yüzden tabii kendimiz artık göre göre. Bakın şu bizim kara şallının yavrusu arkadaşlar. O da o şekil. Gel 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 gel. Biraz yanaş. Biraz çelimsiz kaldı. Gel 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 gel. Çünkü anne baba biliyorsunuz yavru çıktıktan 3. gün anne ortadan kayboldu arkadaşlar meçhul bir şekilde. Yani kaçtı mı, bir şey mi kovaladı, götürdü, yedi. Hiçbir fikrimiz yok.
Ona rağmen yine de şans eseri büyütebildik arkadaşlar. Şimdi kaçağımızı da yakaladık. Güzel bir havada. Gel gel gel. Biraz yemlerini yesinler arkadaşlar hayvanlar. Biraz da böyle seyredelim. Değil mi? Bunlar da son samuray baska yavrularım arkadaşlar. Şöyle bir tanesi burada. Limoni mi olacak? Ne olacak bilmiyorum. Çok güzel bir renge sahip bu bebe. Bu da kardeşi onun arkadaşlar. Şu. Akbaş ikisi de. Bu da çikolata bebeğim. Hiç uçurmadım bunu ya. Bu tipi. Bu çünkü ilk yavrum, kıyamadım üstüne. Gitmedim hiç. Kendi haline bıraktım. Ama dişi çıkacak büyük ihtimal. Bu yüzden üstelemiyorum onu. Anne baba burada arkadaşlar. Çıkan yavru çikolata. Açık çikolata hem de. Koyu da değil. Dediğim gibi tiplerin yani altlarından her şey gelme olasılığı var. Buna kesin gözüyle artık bakar oldum. Bu yüzden fazla artık önemsemiyorum. Sadece eşliyorum. Yavruları çıkarsa çıksın diye bıraktım artık arkadaşlar. Çünkü eskiden çok istiyordum. İstediğime rağmen olmadığı için ben de artık ilgilenmiyorum. Kendi hallerine bıraktım. Zaten bu sene fazla baska yavru da alamadık. Aldığımızın en iyisi kaçtı arkadaşlar. En iyisi olan biliyorsunuz burada küçük damızlık kümesinde daha önce videosunu çekmiştim birkaç sefer. O kuş gitti. Tabii yakalayan arar mı hiç? Aramaz. Ben de aramıyorum. Bundan sonra ne var yani? Siz benim kuşlar için aramayacağınız. Ben kalkacağım enayi için, herkesin kuşu için arayacağım. Vallahi. Ben de artık aramıyorum. Beni arayan olursa jestimi yaparım. Olur biter arkadaşlar. Bundan sonra böyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sizleri daha fazla sıkmadan. Bay bay.